Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Türk-Japon ortaklığı ile kurulmuş olan kripto para borsası Coindex'in düzenlemiş olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Borsa kullanıcılarına düzenlediği iki etkinlik ile yirmi dolar artı elli dolar olmak üzere toplamda yetmiş dolar dağıtıyor. Bu da Türk lirasına vurduğunuzda beş yüz elli lira gibi bir para yapıyor arkadaşlar. otuz bir Ekim'de sona erecek bu etkinlikten hem yeni kullanıcılar hem de eski kullanıcılar faydalanabiliyor. Aynı zamanda bu borsa Galatasaray'a sponsor olmuş bir borsa arkadaşlar. İnternetten de bakabilirsiniz. Galatasaray'ın resmi Twitter sayfasında atmış olduğu bir tweette bulunuyor. Bu parayı neden dağıttığını merak eden arkadaşlara şöyle belirteyim. Hatırlarsanız yakın bir zamanda Bitexen borsası da bu şekilde ödül dağıtmıştı arkadaşlar. Bunu yeni kullanıcılar çekmek, bu şekilde daha fazla müşteriye sahip olmak için dağıtıyorlar. İsterseniz borsaya geçiş yapalım ve bu parayı nasıl kazanıyoruz adım adım görelim. Arkadaşlar borsamıza geçiş yaptık. Biraz önce de belirttiğim gibi yirmi dolar artı elli dolar olmak üzere toplamda yetmiş dolar değerinde iki tane etkinlik var. Bunların ikisini de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yirmi dolar değerindeki birinci etkinliğimize geçmeden önce sizlere borsaya nasıl kayıt olacağımızı göstereyim. Arkadaşlar öncelikle videonun altındaki kayıt linkinden kayıt olduktan sonra K Y C onayınızı yapmanız gerekiyor. Bunun için hesabım bölümüne geliyoruz. Ardından arkadaşlar şuradaki kısma tıklayaraktan K Y C onayınızı yani kimlik onayınızı gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada bunu borsalar neden istiyor onu belirteyim hemen. Olur da şifrenizi kaybederseniz veya arkadaşlar hesabınızı çaldırırsanız böyle bir durumda destek bölümü hesabınızı geri size iade edecek. Bunun için arkadaşlar kimlik doğrulamasını istiyorlar. Hesabın size ait olduğunu belirtmek için. Arkadaşlar şimdi isterseniz öncelikle yirmi dolar değerindeki birinci etkinliğimize geçiş yapalım. Evet, etkinliğimizin birinci bölümü olan yirmi dolar kazan bölümüne geldik. Bu yirmi dolarlık ödül alabilmek için bu borsanın yatırım bölümüne minimum yirmi dolar değerinde bir yatırım yapmamız gerekmekte arkadaşlar. Ancak sizlere tavsiyem minimum yirmi üç yirmi dört dolar yatırın ki işlem ücretlerinden dolayı bir sıkıntı çıkmasın. Bu etkinlikten hem yeni kullanıcılar hem de eski kullanıcılar faydalanabiliyor. Tek şart bu siteye daha önceden yatırım yapmamış olmak. İlk defa yatırım yapacak kullanıcılar için geçerli. E, hemen şimdilik yatırım nasıl yapıyoruz onu göstereyim sizlere. Hemen cüzdan kısmına, ardından varlık durumuna tıklıyoruz. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dün elli dolar değerinde bir yatırım yapmıştım. E, bugün de sizlerle birlikte yeni yüz dolar değerinde bir yatırım yapacağım. Bu borsaya yatırımları U S D Tether olaraktan yapıyoruz. Ancak sizlere tavsiyem Litecoin veya Ripple olaraktan yatırım yapın ki işlem ücretlerinden dolayı fazla fee gitmesin arkadaşlar. Şuradan hemen Ripple veya Litecoin olaraktan paranızı yatırabilirsiniz. Ardından da borsa kısmından bu parayı U S D Tether'a çevireceğiz. Bunun için de hemen şuradan işlemler kısmına tıklıyoruz. Ardından borsaya tıklıyoruz.
Ee, bu kısımdan Litecoin'imizi U S D Tether'a çevireceğiz. En aşağıda gördüğünüz gibi arkadaşlar L T C U S D Tether veya Ripple yatırırsanız onu da arkadaşlar U S D Tether'a çevireceğiz. L T C U S D Tether'ı seçtikten sonra aşağı iniyoruz. Mesela iki Litecoin yatıracağımız diyelim arkadaşlar. Buraya yazıyoruz ve sat diyoruz. L T C'lerimizi satmış oluyoruz. Ee, elimizdeki parayı U S D Tether'a çevirdikten sonra otomatik kazanmaya başla bölümüne tıklıyoruz. Ee, buraya geldikten sonra da arkadaşlar bu kısma kaç U S D Tether yatıracaksak onu seçiyoruz. Mesela yüz yatıracağız diyelim. Ee, buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bu kısımdan kazanmak için minimum yirmi dolar yatırmanız gerekmekte. Ancak arkadaşlar biraz önce de belirttiğim gibi siz yine de garanti olsun diye yirmi üç yirmi dört dolar yatırın. İşlem ücretlerinden bir sıkıntı çıkmasın. Ee, burada paramızı K U S D ve I U S D'ye çevirmemiz gerekiyor. Bunun nedeni ise bu sitede bu şekilde üretim yaparaktan etkinlikten faydalanacağız. Mesela yüz dolar yatırdığımda elli dolar K U S D, elli dolar ise I U S D arkadaşlar çevirmiş oluyoruz. Elimizdeki U S D Tether'ı bu şekilde K U S D ve I U S D'yi çevirdikten sonra dönüştür butonuna tıklıyoruz. Ve K U S D ve I U S D'ye dönüştü. Şimdi coin üret kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından bizi otomatik olaraktan buradaki coin üret kısmına gönderiyor. Buraya geldikten sonra tut kazan doksan ve tut kazan otuz bölümü var. Tut kazan otuzu seçiyoruz. E, yirmi dolarlık ödül alabilmemiz için tut kazan otuz yeterli. E, buraya tıkladıktan sonra da yatırım yapacağımız coinleri seçiyoruz buradan. Biz mesela biraz önce K U S D ve I U S D'yi çevirmiştik. Bunun için buradan bunları seçiyoruz. Şimdi buradan I U S D'yi seçiyoruz. Evet, e, gördüğünüz gibi ben bundan sonra devam edeceğim arkadaşlar yatırım yapmaya. E, şu an için yüzde yüzü seçiyoruz buradan tüm bakiyemizi yatıracağımız için. Buradan yüzde yüz, öbür taraftan da yüzde yüzü seçtik arkadaşlar. E, şimdi bakiyemizi yatırıyoruz buradan. Onar dolar olacak sizde eğer yirmi dolar yatırırsanız, onu da belirteyim buradan. Evet, üretime başlaya tıklıyoruz arkadaşlar ve coin üretimini başlatıyoruz. E, gördüğünüz gibi üretim başarıyla başladı. E, burada gördüğünüz üzere bir yüzde olacak arkadaşlar. Şu an için yüzde sıfırda. E, bu oran yüzde yüze dönüştükten sonra üretimimiz tamamlanmış olacak ve bakiyemize yansıyacak. Ödülümüz de bu üretim yüzde yüze ulaştıktan sonraki gün akşam altıda yatacak arkadaşlar. Ee, ödül dağıtım her gün akşam saat altıda yapılıyor. Bundan dolayı yaklaşık yirmi dört saat içerisinde coin üretimimiz bitecek, sona erecek, yani yüzde yüze ulaşacak. Ee, sonraki günde akşam saat altı itibariyle yirmi dolarlık ödül hesabınıza yatacak. Şimdi videoyu kısa bir durduruyorum.
Evet, coin üretim yüzdesini göstermek amaçlı videoyu kısa bir durdurdum. E, şu an için gördüğünüz üzere toplamda coinlerimizin yüzde yirmi bir nokta doksan yedisi üretildi. Yaklaşık yirmi dört saat içerisinde coinlerimizin yüzde yüzü üretilmiş olacak. Peki bu parayı nasıl çekeceğiz? Aynı zamanda yirmi dolar değerindeki ödülümüzü nasıl alacağız? Hemen ona gelelim. Cüzdan kısmına geliyorum. Varlık durumuna tıklıyorum. E, bu kısma geldik arkadaşlar. E, fark ettiyseniz elli dolar I U S D, elli dolar da K U S D yatırmıştık buraya. E, şu an için otuz dokuz dolar görünüyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar coin üretiminin devam etmesi. E, coin üretimi yüzde yüze ulaşana kadar buradaki miktar sıfıra inecek. Ardından ise toplamda yüz dolar değerindeki coin buradaki bölüme yatacak. Ve arkadaşlar biraz önce hatırlarsanız otuz günlük bir yatırım yapmıştık. otuz gün boyunca her gün, e, buradaki miktarın otuzda biri buradaki kısma geçecek. Buradaki parayı da istediğimizden çekebiliyoruz. Yani işlem şu şekilde işliyor. Elimizdeki yirmi doları on dolar K U S D, on dolar ise I U S D olaraktan dönüştürmüştük. E, bunları arkadaşlar coin üretimine başladıktan sonra buradaki miktar azalıyor. Coin üretim yüzde yüze ulaştıktan sonra da, yani yatırdıktan yirmi dört saat sonra, e, buradaki bölüme tüm paramız aktarılıyor. Buradan ise otuz günlük yatırım yaptığımız için, e, her gün paranın otuzda biri buradaki kısma aktarılıyor arkadaşlar. Buradan da istediğimiz zaman parayı çekebiliyoruz. Ancak benim sizlere tavsiyem parayı buradan bu borsadan günlük olaraktan çekmeyin, otuz gün sonra çekin. Bunun iki tane nedeni var. Hem parayı burada tuttuğumuz için ayrıyetten bonus kazanacağız, hem de arkadaşlar fazladan işlem ücreti ödememiş olacağız. Peki yirmi dolar değerindeki ödülümüz nasıl yatıyor? Hemen ona gelelim. E, coin üretimi yüzde yüze ulaştıktan sonra biraz önce göstermiştim arkadaşlar. E, şuradan geleyim. E, evet. Buradaki coin üretimi yüzde yüze ulaştıktan sonra e, buradaki bölüme K U S D ve I U S D olaraktan yirmi dolar yatacak arkadaşlar. Aynı şekilde coin üreterekten, e, buradaki kısmı aktaracağız paramızı. yirmi dolarlık yatırım yapmıştık. yirmi dolar da bonus yattı. E, bu şekilde toplamda kırk dolar çekmiş olacağız geriye. Bu yirmi dolarlık ödülü nasıl alıyoruz onu bir kez daha belirteyim. Coin üretimi yüzde yüze ulaştıktan sonra ertesi gün akşam saat altıda hesabımıza yirmi dolar yatacak. Evet, yatırım yapıyoruz. Coin üretimi yüzde yüze ulaşıyor. Ertesi gün akşam saat altıda da yirmi dolarlık ödülümüz hesabımıza yatıyor. Etkinliğin birinci aşaması bu kadar. Bu şekilde yirmi dolarlık ödülü alabiliyoruz. E, şimdi gelelim etkinliğimizin ikinci aşaması olan elli dolarlık ödüle. Evet, videonun ikinci bölümü olan elli dolar kazan bölümüne geldik. Bu elli dolarlık kazanç bölümüne katılırsanız iki etkinliği de kazanmış oluyorsunuz. Yani toplamda yetmiş dolar kazanmış oluyorsunuz. Bu arada şunu belirtmek istiyorum.
Bu etkinlik sadece ilk defa yatırım yapanlar için geçerli. Yani arkadaşlar öncelikle yirmi dolarlık etkinliğe katılmak isterseniz, ona yatırım yaparsanız daha önceden yatırım yapmış olacağınız için bu elli dolarlık etkinlikten faydalanamazsınız. Bu yüzden eğer iki ödül de almak istiyorsanız öncelikle elli dolarlık etkinliğe yatırım yapın. Bu uyarıyı da yapmak istedim sizlere. Ayrıca arkadaşlar küçük bir duyurum daha olacak. Ödülün coin üretimi yüzde yüze ulaştıktan sonra ertesi gün akşam altıda olacağını belirtmiştim. Ancak arkadaşlar daha erken yatıyormuş. Coin üretimi yüzde yüze ulaştıktan sonra ertesi sabah saat altıda yatıyormuş. Yani daha erken yatıyor. Şimdi gelelim elli dolarlık ödülü nasıl kazanacağız? Arkadaşlar tamamen yirmi dolarlık ödülde olduğu gibi her şeyi aynı yapıyoruz. İki tane fark var. Orada hatırlarsanız otuz günlük yatırım yapıyorduk. Burada doksan günlük yatırım yapacağız. Ee, diğer bir fark ise orada yirmi dolar yatırıyorduk. Burada minimum dört bin tane coin üretmemiz isteniyor bizden. Bu da yüz on doları falan denk gelmekte. Ee, şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu işlemi şuradaki coin üret kısmından yapacağız yine aynı şekilde. Ancak burada benim coin üretimim henüz sona ermedi arkadaşlar. yüzde doksan yedi de şu an için. E, videonun yetişmesi için bu kısmı sizlere ekran görüntüsünden göstereceğim. Evet, iki tane şart olduğunu söylemiştim. E, hatırlarsanız yirmi dolarlık ödülde tut kazan otuza yatırım yapmıştık. Burada ise arkadaşlar tut kazan doksana yatırım yapıyoruz. Bu şekilde doksan günlük bir yatırım yapmış oluyoruz. İkinci yapmanız gereken şey ise hemen sayfada aşağıya indiğinizde hatırlarsanız elli dolar K U S D, elli dolar ise I U S D olmak üzere toplamda yüz dolarlık bir yatırım yapmıştım arkadaşlar. E, bunun sonucunda toplamda tahmini olaraktan üç bin sekiz yüz yirmi dört tane coin üretileceğim söylenmişti. Bu elli dolarlık etkinlik kapsamında minimum dört bin tane coin üretmem gerekiyor. Yani arkadaşlar yüz dolarlık coin üretince üç bin sekiz yüz tane falan ediyorsa yüz on dolarlık ürettiğimiz zaman dört bin coin'i geçeceğiz. Ancak tabii ki siz buradaki coin kısmından coin üret kısmına tıkladıktan sonra, e, buraya arkadaşlar miktarları yazaraktan bu şekilde tahmini üretime bakın. Ancak dediğim gibi yüz on dolar, yüz yirmi dolar falan yatırdığınızda kesinlikle dört bini geçecek. Ancak siz yine de kontrolünüzü yapın. Yine aynı şekilde altmış dolar K U S D, altmış dolar da I U S D yatırım yaptığınızda üretime başla diyerek yirmi dört saat içerisinde dört bin tane coin üreteceksiniz. Coin üretiminiz sona erdikten sonra ertesi gün sabah saat altıda hesabınıza direkt olaraktan paranız yatacak. yetmiş doları bu şekilde kazanmış olacaksınız. Videomu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.